Alanya'da şifası saymakla bitmeyen ve turpgillerden olan alabaş, serada ilk kez yetiştirilip satılmaya başlandı. Ankara, İstanbul ve İzmir gibi büyük şehirlere de gönderilen alabaşa, Alanya'da en çok yabancılar rağbet ediyor. Yaklaşık 15 yıldır çiftçilik yapan ve ürettiği organik ürünleri pazarda satan Ali Bilgi, yeni kazanç yolu sağlamak amacıyla alabaş bitkisinin üretimine başladı. Farklı yörelerde yer lahanası, cehennem topuzu, alabaş turpu olarak anılan, açık yeşil ve mor olmak üzere iki farklı renkte olan alabaş Alanya'da ise kapalı serada ilk kez üretildi. C vitamini bakımından zengin olan, güçlü bir antioksidan görevi gören ve özellikle akciğer, bağırsak, göz rahatsızlığı, tansiyon gibi rahatsızlıklara iyi gelen alabaşa ilçede en çok yabancı turistler ilgi gösteriyor. Alanya'nın Toslak mahallesindeki serasında, alabaş üretimine başlayan Ali Bilgi, serada ilk alabaş hasadını kendisinin yaptığını söyledi.
Alanya Toslak Mahallesi Karadağ mevkinde alabaş üretiyorum 2 yıldır. Kapalı alanda serada ilk iki rengi var. Gördüğünüz gibi mor ve yeşil olanı. Pazarlarda kendim de satıyorum. Şehirler arası İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlere de gönderiyorum. Sağlık açısından çok zengin bir üründür. Özellikle kalp dostudur. Böbrek taşı ve iltihabı yaşayan hastalara şifadır. Bağırsaklar için vazgeçilmez bir zepsedir. Toprağın üstünde yetişir. Fide olarak Antalya'da fideliklerde fidesini yaptırıyoruz. Yaklaşık 60-70 gün bir sürede hasada geliyor. Alabaşın ayrıca yapraklarını da Karadeniz lahanası gibi sarmaya, çorbaya kullanıyoruz, satıyoruz. <clears throat> Yüksek tansiyon ve uyku problemi yaşayanların vazgeçilmez bir ilacıdır. Alanya'da üretimini ilk defa kapalı alanda, serada yapıyoruz. Geçen yıl 80 bin, 100 bin arası alabaş üretimi yaptım. Bu yıl da hedefim yine 100-150 bin gibi bir alabaş üretimi yapacağım. Tezgahta fiyatları 5 lira, 6 lira. Toptanda da 2,5-3 lira bandında talep görüyor. Üretmeye devam ediyoruz. Evet, yabancı turistler, Almanlar, Ruslar, pazara gelen yabancı turistler çocuğunu bulmuş gibi seviniyor alabaşı görünce. Olmayan bir şey Alanya'da gördükleri zaman çocuğunu bulmuş gibi sevindikleri bir ürün.